Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir Temmuz Pazar günü akşam yirmi iki otuz sularındayken orta ve uzun vadeli yani haftalık ve aylık trend durumunu hafta sonları incelemeye çalışıyoruz. Bugün de yine altın, dolar ve gümüşün orta ve uzun vadedeki trend durumunu inceleyeceğiz. İsterseniz son yaptığımız analiz, yani bir hafta önceki yaptığımız analizde neler konuşmuştuk? En azından kapak sayfasına bakalım. İsterseniz özet kısmına da bakabilirsiniz. Dolar T L tarafında yatay bir trend olduğunu bahsetmiştik. İki hafta civarında durumun netleşebileceğinden teknik olarak göstergeleri işaret ettiğini anlatmıştık ve bu haftayla beraber temel manada da bakarsak on dört Temmuz tarihinde yanlış bilmiyorsam Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu faiz kararıyla beraber dolar T L'de de artık bu yatay hareketin sonuna gelip yönümüzü bulma ihtimalimizin arttığını düşünüyorum. Ee, şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Burada e, faizi artırmasını beklemiyorum ama e, bu şu konuda e, faizi düşürür mü, sabit tutar mı? Gerçekten bu belirsiz bir e, durum olduğunu düşünüyorum. E, faiz kararıyla beraber hem gram altın hem de gram gümüşte bundan çok fazlaca etkilenecektir diye düşünüyorum. Bu durumu değerlendireceğiz şimdi. Trend durumu açısından en azından e, nasıl bir e, etkileşim var, nasıl etkileyebilir? Hangi e, vadede dolar, e, gram taraflarında nasıl bir etki yaratabilir, onları tartışmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle yine önemli olduğu için biz burada e, dolar tarafından başlayalım. Dolar tarafında aylık grafiği açtığımızda böyle bir grafik karşımıza çıkıyor. Ayın biz şu anda e, ortalarına daha yeni yeni yaklaşıyoruz. Dolayısıyla çok net bir görüntü olmayabilir. Ancak burada kar satışı olduğunu, sekiz seksen ikilerde bir direnç olduğunu gözlemliyoruz. Burada tabii sekiz seksen ikilerde bir müdahale gelmiş olabilir birincisi. İkincisi aşı haberleriyle beraber aşağı bir hareket oluşmuş olabilir. Üçüncüsü e, turistlerin ve e, gurbetçilerin getirdikleri dövizlerle beraber artı swap paralarıyla beraber arkadaşlar şu an için e, bir miktar kısa vadede doların yatay harekette tutulmasını sağlıyor olabilir. Tabii ki en önemli etkenlerden bir tanesi de faizlerin yüksek olması, on sekiz on dokuzlarda tutulması, politika faizlerinin yani bir haftalık vadeli faizlerin yüksek tutulması burada arkadaşlar dolar T L'yi çok fazla yukarı götürmüyor. Hani işte yok on, on iki, on beş bekleyenlerde arkadaşlar e, neye göre söyledikleri açıkçası belirsiz. Ancak şöyle bir durum olabilir. Eğer faiz artır, faiz indirimi arkadaşlar burada artırım değil, e, indirimi hızlı bir şekilde gelir ve enflasyon daha aşağı gelmeden faiz indirimlerine başlanırsa piyasa canlansın diye ve piyasada tam açılmadan e, bu pandemi etkisi e, Tam net geçmeden veya talep nedeniyle enflasyon yaratacak şekilde bir faiz indirimi meydana getirilirse tabii ki kısa vadede olmasa da birkaç ay sonra enflasyonist baskıyla beraber dolar T L'de ödemeler dengesinde ithalatın artması ve talep dengesinde bozulmasıyla burada dolar T L'de dokuz on rakamlarını görebiliriz kısa vadede. Ancak şu an için dolar T L'de ben bir dengede bir durum görüyorum. Temel manada bakarsak. Swap durumu ma- maalesef arkadaşlar Merkez Bankası verilerini açtığımızda çok net gözükmese de bir miktar swap açığının swap dahil eksideyiz biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Yanlış bilmiyorsam eksi yetmiş milyar T L, yaklaşık yedi milyar dolar bir açıkta bulunuyoruz. Ee, ama bundan birkaç hafta önce de eksi kırk altı milyar dolardı. Yani burada bir tuta-, tutarsız bir durum var. Açıkçası net bir durum olmadığını düşünüyorum. En son e, bir hocamızın e, Mafi Eğilmez'in bir e, verisi vardı. O eksi elli üç diye açık olarak açıklamıştı veya eksi elli altı idi. Sonrasında eksi kırk altıya düştü. Yani birazcık iyileşme oldu. E, dolayısıyla son rakamı bilmiyoruz. Merkez Bankası bunu açıklamıyor. Umarım açıklarlar. Biz de ona göre e, daha iyi yorum yapabiliriz. Eğer e, burada eksi rezervler e, sıfıra doğru, yani e, en azından e, net olarak borçlu olmayalım diye e, düşünürsek arkadaşlar, bu duruma doğru ilerlersek daha olumlu hareketler, e, daha da aşağı doğru baskılar gelebilir. E, ekonomik toparlanma, turist girdileri yani dolar girdileri ile beraber. Şimdi temel manada bu şekilde arkadaşlar yorumladık. Ekonomik takvimi de isterseniz bir açalım. Oradan da bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam yine on dördünde demiştik. E, bu haftaya baktığımızda yine çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar ama maalesef e, üç tane e, analizi tek, hatta altı tane pardon beş analizi birden sığdırmaya çalışınca burada e, birazcık süre uzuyor. Evet, pazartesi günü yine çok fazla haber yok gibi gözüküyor. E, şurada bir tahvil ihalesi var ama çok fazla etki edeceğini düşünmüyorum. E, Salı günü yine Türkiye'de ufak tefek açıklamalar var. E, Salı günü çekirdek tüfe açıklaması var Amerikan tarafında. Önemli olacak bir veridir. E, çarşamba gününe baktığımızda İngiltere tarafında açıklamalar var. E, sonrasında yine burada arkadaşlar, evet çok önemli bir haber. Çarşamba günü ne zamana denk geliyor? Evet, on dört Temmuz çarşamba günü bizim dolar T L için kritik gün. Burada da gördüğünüz gibi gecelik borçlanma faizi ve e, politika faizleri açıklanacak saat on dörtte. Şu an için yüzde on dokuz faiz oranı var. Eğer sabit tutulursa dolar T L'nin bir miktar daha aşağı kayabileceğini e, düşünüyorum. Burada da sekiz altmış üçler kritik olacaktır. E, sekiz altmış üçler kırılırsa burada sekiz ellilere doğru bir hareket olmasını bekleriz. Ancak eğer bir faiz indirim olursa tekrardan e, sekiz seksenler ve üzeri zorlanmaya başlanacaktır diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, şu an umarım uzatmadık. Haber, önümüzdeki haftaların haberlerini, temel durumu ve şu an teknik analiz tarafına geçiyoruz. Aylık duruma baktığımızda gördüğünüz gibi bir şu aşamada doji yatay bir seyir olduğunu gösteriyor. İndikatörlere baktığımızda aslında faizlerin sabit tutulmasıyla beraber burada sanki aşağı hareketlerin devam etmesi söz konusu olabileceğini gösteriyor bize. Ödemeler dengesine de yaz aylarıyla beraber iyileşme, pandeminin iyileşmesiyle beraber. Ama burada aceleci davranırsa faiz indiriminde burada sıkıntı yaratabilir. Bunu aynı şekilde haftalık bazda da görüyoruz. Bakın haftalık bazda bir gevşeme var. Eğer biz önümüzdeki haftayı yine sekiz yetmişlerin altında kapatırsak bir düşüş trendi başlama ihtimali var. Burada da yine desteklerden e, baktığımızda destekler sekiz elli beş sekiz elli civarı gözüküyor. Haftalık bazda dolar T L'de e, artık çarşamba gününe bakacak yatırımcı. Eğer çarşamba günü e, faiz indirimi gelirse hemen sekiz yetmiş üzerine atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benim düşüncem bu. Çok fazla uzatmayalım artık. Dolar T L'de haftalık ve aylıkta düzeltme trendine düzeltmeye girdik. Yükseliş trendinde faiz indirimi yükseliş trendinin devamını sağlar. E, faiz sabit kalırsa e, haftalıkta düşüş trendi gelecek hafta başlama durumu var. E, sekiz yetmiş kritik. Peki destek dirençleri yazalım. Destek burada sekiz altmış birler yine yazmamız gerekiyor. sekiz elli beşler sekiz elli bölgesi. on altını yazmaya gerek yok diye düşünüyorum. Direnç noktasında sekiz yetmiş bir çok önemli bir direnç arkadaşlar. Sonrasında sekiz yetmiş beş, sekiz seksen iki ve sonrasında da sekiz seksen dokuzlar var. Eğer sekiz yetmiş birler eğer burada bir faiz indirimi gelirse hızlı bir şekilde bu bölgeye yaklaşmayı hedefleyecektir. Sonrasında tartışacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde özetimizi yaptık. Şimdi altın tarafına geçelim. Altın ons öncelikle. Ons tarafında aylık bazdaki grafiği açtığımızda arkadaşlar, evet burada bu e, sert yükselişten sonra bir kırmızı e, burada bir mum gelmişti. Büyük bir mum ve sonrasında da orada da bir düzeltme gelebilir demiştik. Bakın gördüğünüz gibi yeşil kırmızı düzeltmesi. Ancak burada e, henüz tehlike bitmiş değil. Burada bizim bin yedi yüz seksen ikilerin üzerinde kapanış yapmaya devam etmemiz gerekiyor. Aylık bazda Ee, burada felaket tellallığı yapan arkadaşlar, hatta benim sayfamda da e, yazanlar vardı. İşte e, bu ay bin beş yüz gelecek, ondan sonra bin dört yüz gelip gelecek deyip insanları kandıran, e, ümitlerini e, sömüren arkadaşlara e, itibar etmeyiniz arkadaşlar. Tabii ki böyle bir tehlike var. bin beş yüzler, bin altı yüz seksenler özellikle ikili dip yapma konusunda bizim için e, söz konusu olabilir ama şu an arkadaşlar ortada değil. Onu söylemek istiyorum. Haftalık, aylık bazda yükseliş trendimiz devam ediyor. bin yedi yüz seksen beşler üzerinde kabaca kaldıkça aylık bazda yükseliş trendi devam eder. Burada düzeltmesini yaptı. Bakalım yoluna devam edecek mi? Ay sonunda bin yedi yüz seksen beşler üzerinde kaldıkça e, aşağıdan uzaklaşırız diye düşünüyorum. Evet, haftalık baza baktığımızda arkadaşlar biz ons tarafında e, yükseliş trendine girmek üzereyiz. E, bakın burada bin dokuz yüz yirmilerden bin yedi yüz ellilere kadar geldik ve buradan bir tepki yükselişi geldi iki hafta önce. Bu haftada fena bir yerde kapatmadık ve e, arkadaşlar özellikle gelecek hafta şöyle bir bakıyorum, bin sekiz yüzler bin sekiz yüz beşlerin üzerinde bir kapanış gelirse haftalık bazda önümüzdeki haftadan sonra bir yükseliş trendine girme durumu söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Hatta bin yedi yüz doksan beşler bize yeterli olabilecektir. Yine bunu da hafta içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar bir daha. Evet, daha iyi bir değer söylemek için arkadaşlar burada kabaca bin sekiz yüzler üzerinde kaldıkça e, gelecek haftadan sonra yükseliş trendine girme potansiyelimiz artıyor. Yani göstergeler de bunu gösteriyor arkadaşlar. Yani e, altın ons tarafında şu an için çok kötümser bir e, tarafta olmaya gerek yok. Burada çok sağlam destek arkadaşlar bin yedi yüz kırk üçler oldu artık. bin yedi yüz otuzları hatırlarsınız. bin yedi yüz otuzlar e, bizim karşımıza çıkabilir diyorduk. Onun öncesinde bin yedi yüz elli beşlerden e, bir miktar altına sarksak da kurtarmıştık. bin yedi yüz kırk üçler artık bizim için sağlam destek diye düşünüyorum haftalık bazda. Evet, burada yine özetimizi yapalım. Devam edelim bu özetin altına yine dolar T L grafiğinin altına. Ons altında aylıkta düzeltme yaptık. Halen bin yedi yüz seksen beş üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam. Haftalıkta ise gelecek hafta e, yükseliş trendine bin sekiz yüz civarından girebiliriz. E, bin yedi yüz kırk üç çok sağlam Destek. Peki şimdi destek dirençleri yazalım burada. Destek dirençleri şöyle oluşturalım. bin yedi yüz doksan, bin sekiz yüz yine yazmamız gerekiyor. Sonrasında da bin yedi yüz seksen, bin yedi yüz altmış çok fazla destek var. bin yedi yüz elli, bin yedi yüz kırk üç bölgeleri artık destek oldu. Direnç noktasında da bin sekiz yüz on beş, bin sekiz yüz yirmi iki, bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz ve bu şurada da arkadaşlar bin sekiz yüz otuz beş seviyelerini yazabiliriz. Arkadaşlar adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi gram altın tarafına geçiyorum. Gram altın tarafına geçtiğimde aylık bazı izlediğimde arkadaşlar yine burada bir düzeltme olduğunu gözlemliyoruz. beş yüz otuz yedilere gittikten sonra e, halen yükseliş trendi devam ediyor mu? Evet ediyor. dört yüz doksan, dört yüz seksen dokuz T L üzerinde kaldıkça burada aylık bazda yükseliş trendi devam edecektir diye düşünüyorum. E, dört yüz doksan dokuzlar dediğimiz gibi indikatörlerde birazcık sıkıntılar var. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Haftalık baza geldiğimizde ise burada daha farklı bir durum var. Yine ons altında olduğu gibi bakın burada bir düşüş trendi içerisine girmişti. beş yüz on sekizlerden arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam burada düşüş trendine haftalık bazda girdiğini bundan dört beş hafta önce anlatmıştık. Ve şu an yükseliş trendine tekrar girme durumu var. Kabaca arkadaşlar yine beş yüz bir beş yüz iki T L bizim için haftalıkta önemli olacaktır diye düşünüyorum. Şu an beş yüz üçlerde kapattık. Gayet iyi bir noktada kapattığımızı düşünüyorum. Gelecek hafta eğer dolar T L e, faiz kararı dolar T L'yi çok etkileyeceği için gram altın için de çok önemli olacaktır. Eğer dolar T L'de sekiz yetmiş kırılırsa burada da ben beş yüz beşlerin kırılacağını düşünüyorum. Bakalım takip edeceğiz. Sizlere bu durumu da aktarmaya çalışacağız. Peki şimdi özetimizi yapalım. Gram altında aylıkta yükseliş trendi dört yüz doksan dokuz üzerinde kaldıkça devam eder. E, haftalıkta beş yüz iki civarından haftaya yükseliş trendi başlayabilir. Peki destek dirençleri yazdığımızda dört yüz doksan dokuz, dört yüz doksan beş, dört yüz doksan, artık dört yüz doksan çok önemli bir destek oldu. Direnç noktasına baktığımızda da beş yüz beş, beş yüz sekiz ve beş yüz on bir, sonrasında da beş yüz yirmiler var arkadaşlar uzak tarafta. Bunları da bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, şimdi bir de gümüş tarafına bakacağız son olarak. Gümüş tarafına geçtiğimizde ise yine Ons tarafına bakıyoruz öncelikle. Aylık bazda baktığımızda yine buradaki e, yükseliş trendinin e, bölgesi burası. Bakın burası bir düşüş trendi, yükseliş trendi. E, düşüş trendi, ancak bu bizim asıl büyük e, hareketimize baktığımızda yine daha önce fark etmişsinizdir, e, bu formasyonu anlatmışızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada uzun vadede formasyonumuzun asıl olayı burası. Alt tarafta burada yirmi beş nokta yedi e, günlük bazda hatırlarsanız arkadaşlar bu e, noktadan nasıl döndüğünü e, hafta içerisinde e, bizi takip eden arkadaşlar bilir. Ve bu noktada bizim için haftalık aylık bazda da önemli bir destek noktası olarak düşünüyorum. yirmi altı nokta sıfır sekizlerdeyiz. yirmi altı nokta onların üzerinde kaldıkça aylık bazda yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum ama bakın burada göstergelerde birazcık sıkıntı olması beni endişelendiriyor. O yüzden yirmi altı nokta birlerin altında e, kalmamız birazcık sıkıntı. yirmi beş nokta yedi kırılırsa o zaman sert bir düşüş gelir diye düşünüyorum. yirmi dört dolarlara doğru bir hareket oluşmasını ben beklerim. Yani kısacası aylık bazda yine yirmi altı nokta birlerin üzerinde kalmamız gerekiyor. Hatta yirmi altı nokta on beş, on beşler olarak bunu adlandırabiliriz. E, haftalık bazda ise arkadaşlar burada bir düşüş trendindeyken biz yukarı doğru bir hareket denedik. E, ons altındaki gibi arkadaşlar burada da bir hareket geldi ama bu hafta itibariyle e, şu aşamada başarısız olduğunu görüyorum. Gelecek hafta yirmi altı nokta üçler civarında önemli bir kritik bölge olduğunu düşünüyorum. O seviyenin üzerinde kapatmamız gerekiyor. Yine grafiği çizdiğimizde de bakın burada yine yirmi altı nokta otuzlarda bizim sıfır nokta iki yüz otuz altı Fibo seviyemiz var. Buranın üzerinde bir kapanış bizi hızlı bir şekilde yirmi altı nokta yedilere tekrardan taşır diye düşünüyorum. İndikatörlerde e, gelecek hafta yükseliş trendine girme potansiyelimizin olduğunu bizlere gösteriyor. Peki buraya da özetleyelim. Ons gümüşte e, aylıkta düzeltme devam etse de yirmi altı nokta on beş üzerinde kapatmamız gerekiyor ki yükseliş trendi devam etsin. Destek burada e, yirmi altı dolar, yirmi beş nokta sekiz, yirmi beş nokta, pardon yirmi beş nokta yedi arkadaşlar. Onun altında da yirmi beş buçuklar var. Direnç noktasında ise yirmi altı nokta yirmi beş dedik arkadaşlar. E, otuz dedik. yirmi beş olsun, otuz olsun, çok önemli değil. yirmi beş olsun peki. yirmi altı nokta altı, sonrasında da yirmi yedi dolar var. E, bu şekilde de yine burayı e, aylıkta anlattık. Haftalığı da atlamayalım. Haftalıkta gelecek hafta yine e, yükseliş trendi denemesi gelebilir. yirmi altı nokta yirmi beş kritik.
Peki bu özeti de yaptık. Son olarak gram gümüş tarafında bir özetleyelim ve videomuzu tamamlayacağız. Aylık bazda gördüğünüz gibi burada yine yedi seksen sekizlere kadar çıktık, çıktıktan sonra e, gevşeme hareketine girdi. Ancak halen e, burada yükseliş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. yedi on beşler üzerinde kaldıkça aylık bazda yükseliş trendini devam ettireceğini düşünüyorum. Ben burada e, bizim şurada yine Fibo seviyelerine baktığımızda e, daha anlamlı bir nokta arıyorum. Evet, yedi on yedi on sekiz civarında kritik bir bölge var. yedi kırk beşlerde bir direnç var. Ee, o seviyeler bizim için direnç olacaktır e, orta ve uzun vadede. Haftalık bazda baktığımızda indikatörler biraz zayıf bir görünüm gösteriyor. Eğer yirmi beş nokta yediler kırılırsa sert bir düşüş gram gümüşte gelebilir. Haftalık bazda arkadaşlar e, buradaki düşüş trendi ons altına göre daha kötü. E, geçtiğimiz hafta yedi yirmi yediler civarında kapattı. Bu yanlış arkadaşlar, yedi yirmi birdir. Ama yine de ben hareketin zayıf olduğunu düşünüyorum. Haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor. Ve burada da size e, kabaca o seviyeyi de söyleyeceğim. Kritik seviyeyi Fibo seviyesiyle beraber çakıştırdığımızda yedi otuz üç altında kaldıkça burada düşüş trendinin devam etmesini ben beklerim diye düşünüyorum. yedi otuz bir diyelim isterseniz. yedi otuz birlerin altında kaldıkça haftalık bazda düşüş trendi devam eder. Aylık bazda ise yükseliş trendi yedi on yediler üzerinde kaldıkça devam eder ama düzeltme içerisinde kaldığını e, riskli tarafta olduğumuzda sizlere aktarmak istiyorum. Gram gümüşte aylıkta yedi on yedi üzerinde kaldıkça düzeltme trendindeyiz. E, haftalıkta ise yedi otuz bir altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. E, doların bu haftaki seyri çok önemli. Hem altın hem gümüş gram için. E, sonrasında da destek dirençleri buraya yazalım. yedi on yedi, yedi sıfır sekiz, yedi sıfır iki. E, tabii ki bir de arada nokta yazmamız lazım. yedi yirmi biri de buraya yazalım. E, direnç noktasında ise burada yedi otuz bir artık bize direnç olacaktır. yedi otuz beş, yedi kırk dört seviyesinde direnç olarak baz alabiliriz diye düşünüyorum. Evet, özetimizi yaptık. Dolar T L, e, ons altın, gram altın, ons gümüş ve gram gümüş analizlerini tek bir video altında analiz etmeye çalıştık. Şimdi birazcık da sözlü özet yapmaya çalışacağım. Ee, öncelikle şu özetleri arkadaşlar e, kaydediyorum ve sizin e, videoyu açtığınızda rahatlıkla görmeniz için böyle kademe kademe birkaç saniye duracağım. Evet, dolar, ons altın, gram altın. Şimdi bir de gümüşü gösterelim.
Evet, ons gümüş ve gram gümüş özetlerimiz burada. Evet arkadaşlar, kısacası burada ons altın tarafında haftalık bazda yukarı doğru bir denememiz var. Aylık bazda arkadaşlar bu bin dokuz yüzlerden bir düzeltme geldi ons altında. Halen e, aylık bazdaki uzun vadedeki yükseliş trendini e, devam ettirmeye çalışıyor. E, buradaki doların seyri haftalık ve aylık durumu gelecek hafta e, çok önemli olduğu için haftalığı etkileyebilir. Haftalık da aylığı etkileyebilir. O yüzden önümüzdeki hafta hem teknik manada hem de temel manada önemli olduğunu gözlemledik. Bunların da çakışmasının tesadüf olmadığını düşünüyorum. Tabii ki dolar T L'deki durumda e, gram altını haftalıkta yükseliş trendine sokabilir beş yüz iki T L civarından. Ve burada da beş yüz beşler kırılırsa önü de açılacaktır arkadaşlar. Eğer dolar T L e, bir faiz indirimi söz konusu olacak olursa e, ons tarafında da e, bir yükselişle beraber çift etkili, yani double etkiyle beraber yukarı doğru hareketini hızlandırabilir haftalık trendde. Bunları izleyeceğiz. Dolar T L'deki faiz kararı on dört Temmuz'da bahsettiğimiz gibi önemli arkadaşlar. Yine aynı şekilde ons gümüşte aylıkta düzeltme trendi var dedik. Haftalıkta yine yükseliş trendi aynı ons gibi yirmi altı nokta yirmi beş civarından gelebilir. Bunu takip edeceğiz. Gram gümüşte haftalık bazda düşüş trendi devam ediyor. yedi otuz üzerinde kalamadıkça burada da düşüş trendinin devam edeceğini bahsedebiliriz. Yine dolar T L'de burada önemli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, son olarak arkadaşlar burada teknik analiz eğitimimiz konusunda yüz beş videoluk altı yedi saat süren eğitimimiz konusunda bilgi almak isterseniz buradaki mail adresine boş da olsa bir mail atarsanız otomatik cevap gelecektir. Otomatik cevap gelmezse tekrar atınız, ben anlayıp sizlere manuel olarak durumu gönderirim. Herkese iyi hafta sonları, iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.